Merhaba arkadaşlar, ben Nihat Dönmez. FAMCOTURK Konut Siteleri Yönetimi Akademisi'ne hoş geldiniz. Bizlere famcotürk.com web sitesinden, arkaraf.com kitaplarımızdan, emlakkulisi.com yazılarımızdan ve YouTube başta olmak üzere sosyal medyadaki paylaşımlarımızdan ulaşabilirsiniz. Bizler hukuki, mali, idari, sosyal, yapısal donanımda kat mülkiyeti ve site yönetimleri mevzuatına hakim, saha tecrübeli, akademik bilgili, emekli hakim, savcı, bürokrat, emniyet ve ordu mensubu ile halihazırda mesleğine devam eden avukat, mali müşavir, site müdürü, site yöneticisi, site denetçisi, site yönetim kurulları başkanı, site denetim kurulları başkanı, temsil kurulu üyeleriyle üniversitenin sürekli eğitim merkezinde konut siteleri yönetimiyle ilgili sertifika programları düzenleyen hocalardan oluşan 21 kişilik bir ekibiz. Bizler FAMCOTURK olarak yalnızca ve sadece tesislere değil, site yönetimlerine, konut sitesi yönetimlerine, yönetim ve denetim hizmeti ile yönetim ve denetim danışmanlığı vermekteyiz. Bugünkü konumuz site yönetimlerinde hukuki değerde evrak oluşturmak. Konu içeriği de önemli tabii ama ismi de çok önemli videonun. Konut siteleri yönetiminde hukuki değerde evrak oluşturmak. Niçin böyle bir tekrarladım? Çünkü konut siteleri resen birliktelikteki tüzel kişiliksiz organizasyonlardır. Belli alanda kat malikleri tarafından oluşturulan bir kurul karar alıyor. Orada bir uyuşmazlık çıktığı zaman ülkemizde tek yaptırım gücü olan devlete, adli, resmi, özel mercilere başvurduğu zaman maalesef şok edici sonuçlarla karşılaşabiliyor. Dava sonuçlarıyla, süreçlerle. Niye? Elinde hukuki değerde evrak yok. İcra takibi yapacak. Ama hukuki değerde evrak yok. İlamsız takip yapar. Ama itiraz olduğu zaman arkasını doldur bakalım. Bir karar alabilir. Ben kanunu bile oylayan siteler gördüm. Kurullar gördüm. Kanunu oyluyor adam. Yani kendi meclisin yerine koyuyor. Kağıttan bir organizasyonuz. Bakın 30 yıldır bu işin içindeyim. Kağıttan katlanız. Üfürtmeyin kendinizi.
Devlet bir üfürdü müydü? Hiçbir şey değilsin. Adam ayrı parsellerde yönetim kurmuş. Bu haraç toplamak, para toplarsa. Kendini devlet yerine koymak. Onun için hukuki değerde evrak oluşturmak. Birçok site yönetimle ilgili olduğunu belirten birçok meslek erbabının, birçok meslek tecrübesinin, birçok hatta bürokratın hiç umursamadığı, bilmediği, yani ben onları çok görmüyorum. Bilmemezlik en büyük umursamazlık, bilgisizlik en büyük yolsuzluktur. Bir konu, hukuki değerde evrak oluşturmak. Eğer bir kat malikleri kurulu defterin yoksa, var da noterden açtırmamışsa, onun için de vergi numarası almak gerekiyor. Bunun için bir kurul toplantısı gerekiyor. Diyeceksiniz ki kurul toplantısı olmadan açıyor. Evet ama işte ileri site yönetimleri uygulamalarıyla muhatapsınız. Her sitenin, her ana gayrimenkulün mutlaka ilk kat malikleri kurulu yapılmıştır. Hem de oy birliğiyle karar almıştır. Herkes katılmıştır. Onun ismi ne? Yönetim planı. Yönetim planında geç yönetim vardır yoktur fark etmez. Gidersiniz defteri onunla açtırırsınız. Yoksa herkes gitsin defter açtırsın. Önce bir defteriniz olacak. Bu kat mülkiyeti kanunu madde 36 belirtilir. Defter çok önemli. 32'de de belirtilir. 41'de de belirtilir. Hani o şey kayıt kuyudatlar diyor ya. Oradan söylüyorum 36. maddede. Bunu bırakıyorum. Evet. Site yönetiminin giderleri olacak. Nedir giderleri onu da söyleyeyim. Personel, malzeme, enerji. Başka bir gideri yoktur. Yönetim yapacaksın. Personel, malzeme, enerji lazım. Bakım yapacaksın. Personel, malzeme, enerji lazım. Yani öyle kalemlere dökerken falan. 3 tane ana kalem vardır. Personel, malzeme ve enerji. Bu üçü olmadığınızdan bir şey üretemezsiniz, bir hizmet yapamazsınız. Neyse, dağıtmamaya çalışacağım konuyu ama konu dağınık. Site yönetmenin tüzel kişiliği yok. Tüzel kişilik olmayınca dağınık oluyor. Site yönetimin sahibi yok. Niye? Çok sahibi var. Çok sahipli olan şeyler sahipsizdir. Ne yapacağız önce? Ne yapacağız? Bir kurul oluşturacağız. Siteleri kat malikleri yönetmez. Yöneticiler hiç yönetmez. Siteleri kat mülkiyeti kanunu madde 20'de ne diyor? Kat malikleri kurulunun aldığı kararlar yönetir. Kararlara göre yönetir vesaire. Hani biz burada kitap okuması yapmıyoruz, edebiyat yapmıyoruz. O zaman bir kurul oluşması lazım. Bir kurul. Bu kurulu oluşturmak için olağan ve olağanüstü yönetim planında tarihi, saat grubu, yeri, zamanı söyledik. Gündemi belirtmemiş her türlü toplantı olağanüstü toplantıdır.
Ocak ayı içinde yapılır. Hangi gün, nerede, hangi gündemde? Ben gündemi bilsem belki geleceğim, belki gelmeyeceğim. Yani şimdi olağanüstü toplantı. Yani olağan da olağanüstü gibi çağrı yapın. Bir olağanüstü toplantı ve olağan toplantı yapmak zorundasınız. Bu toplantının bir anlamı olması için ne yapacaksınız? Kat mülkiyet kanunu madde 29 uygulayacaksınız. Olağan toplantılarda işte gönderi gerekmiyormuş. Yönetim planı düzgün yaptıysan gerekmiyor. Öbüründe adam der ki böyle bir gündem görüşülmüş. Benim o gündemden haberim olsa ben gelirdim. Hakim diyebilir. Gelsen ne olurdu, gelmesen ne olurdu? Zaten adamlar çok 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 çoğunlukla almış. Hayır, iradem oraya yansımalı. Kanun koyucu bize çok güzel imkanlar tanımış. Demiş ki genel hükümler yok. Kat mülkiyet kanunu madde 9'da söyler bunu. Önce yönetim planı. Kat mülkiyet kanunu bunlarda bu koruyu, bu uyuşmazlığı çözecek maddeler yoksa, ya uyuşmazlık da nedir onu anlatacağım ya. Uyuşmazlık diye bir şey yok. Mevzuata göre davranmamak var. Ondan sonra genel hükümler uygulanır diyor. Tebligat. Tebligat sorunun var ama zorunluluğun yok. Alırsın zarfı. Bunu da alırsın. Neydi? Çağrı. Tabii gündem gündem hepsi var içinde. Onları başka konuda anlattığımız için bir daha tekrarlamıyorum. Başka videoda anlattık. İçine korsun. Bizim posta teşkilatımızın yetkisi fazladır. Kurye değildir bu. İade taahhütlü alırsın. Buraya hepsini yapıştırdım ama göstermek için. Normalde ne hale gelecek? Şu hale gelecek. Bitecek olay. Tamam. Barkodunu alırsın. Gönderiyi alırsın. Alıntıyı alırsın. Bunları doldurursun. Barkodları yapıştırırsın. Bunu gönderdin. Çağrı yaptın. Adresler yok. Ne diyor? Tebligat kanunda bir imkan tanımış. Ek madde. Ek madde 1 diyenler de var. Bize özel. Diyor ki ana gayrimenkullerin yönetiminde kat maliyeti kurulunun aidatla veya kararlarla ilgili tebligatlar Türkiye'de bir adres bildirilmemişse veya o adrese ulaşılamıyorsa. O zaman ben ne yapıyorum? 4-5 yere birden gönderiyorum. Onu da açarız bir gün. İkamette değil, o parseldeki bağımsız bölümüne gönderilir. Kiracı var yok, önemli değil. Biz ne yapacağız? Gönderiden sorumluyuz. Adrese. WhatsApp yok. Yani hukuki değerde olmaz. Toplumsal değerde olur. Ama yaptırımı toplum yapmaz. Toplumun tek yaptırımı ayıp. Ayıplar. Ama yaptırım yapacak olan devlet. O zaman kanun koyucu mevzuatla uyacağız.
Gönderdik. Bunu gönderirken ne yaptık? Der ki işte kanun bir işletme projesi yoksa, bir gidere ait bir karar yoksa yönetici derhal bir işletme projesi hazırlar ve bunu der gönderir. Onlar uzun iş. Bunu da korsun arasına gitti. 15 günde süre var. Toplantı günü geldi. KMK 30 uygulayacaksın. Tutanağını tutacaksın. KMK 30 ne? Birinci toplantı, ikinci toplantı. Birincisinde çoğunluk sağlanamadıysa nasıl çoğunluk istiyor? Arsa ve sayı bakımından. İkincisine 7 günden az, 15 günden çok olamaz. Bunları alırsınız, kitaplarınızda okursunuz. Kitap falan da kalmadı. Kitaplar tükendi. Yenisine basmayı düşünmüyorum. Yani o kadar basıyoruz. Kitap evine veriyoruz. Gitti geldi ve vesaire vesaire derken ondan sonra benden kitap istiyorlar. Şuradan kitap istiyor. Adam bir sigaraya para veriyor da kitaba vermiyor. O zaman gerek yok. İnternetten okur. Ama unutmayın, internet deniz suyudur. İçilmez. Bunu da söylemiş olalım. Ne yaptık? Birinci toplantı açılamadıysa tutanağını tutacaksınız. Kat mülkiyet kanunu madde 30'a göre toplantı açacaksınız ve açılacaksa açmayacak, açılmayacak. İkincisi diyor ki çoğunluk aranmaz. Gelen geldi, gelmeyen gelmedi. Orada karar alınır. Bazı kararlar alınamaz. Niye? Çoğun şey işte nisaplı, misaplı oranlar var. Alırsınız, okursunuz. Mevzuat.gov.tr'den de şey yaparsınız. Yani burada ben uyarıcıyım, ricacıyım, yalvarıyorum. Lütfen böyle bir şey olduğunu bilin. Ha, merak eden ne yapacak? Mevzuat.gov.tr'den de indirebilir. Ha, biz cep haline getirdik. Talep ederlerse ulaşırlar. Alır arkadaşlar. Sistemkarım, onun için böyle konuşuyorum. Videolarımız uyarı amaçlı, eğitim amaçlı değil. Eğitimi üniversitede veriyoruz. Üniversitede bu eğitimini veriyoruz. 4 üniversitede veriyoruz. 1200'ü aşkın kursiyerimiz oldu. Pandemi dolayısıyla senkron diye uzaktan da veriyoruz. Ben burada uyarı için yalvarıyorum, rica ediyorum. Ya böyle bir şey varmış deyip ondan sonra araştırmaya başlasın. Onun için videolarımın tarzı böyle. Eğitim videosu değil bunlar. Zaten bu bir kültür, eğitim değil. Site yönetim kültürü, site yaşam kültürü, site çalışma disiplini. İkinci toplantıda açtık. Tamam. Ondan sonra KMK 31'e göre oylama yapacağız. Ne var? Tutanak. Ama onu açarken de toplantıyı hazirun vesaire yoktur bizde. Toplantı katılım listesi. Bunu da kafaya göre almayacağız. Tapu idaresinden alacağız. Tapu idaresi vermiyor. Tapu idaresinden emlakçı gibi Herkes iletişim bilgisini istersen vermez. Yazarsın güzel dilekçeni. Şu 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 parsel, şu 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 yetki. Kat Malikler Kurulu toplantısı yapılacaktır. Kişisel Veriler Koruma Kanunu ve kısaca bilgiler tasarrufunuzda kalmak üzere parsel malikler listesini vermenizi arz edeceksiniz. Öyle bazıları talep ederim. Ya karşıda devlet var. Bir devletimize sahip çıkalım. Şimdi yeni moda çıktı. Ya rica ederim yazıyor ya talep ederim, arz etmek. Arz etmek Allah devletsiz bırakmasın. Devlet dediğin zaman duruyor. Ahmet devlet değildir ama polis devlettir. Tapu müdür, Mehmet Efendi, Mehmet Bey devlet değildir ama tapu müdürü devletimdir benim. Devlet ona güvenmiş, oraya koymuş. Arz ederim. Ben arz ediyorum. Sizden de rica ediyorum. Devletimize sahip çıkın. Devlet değerli bir şey. Hele bugünkü siyasi ortamda, dünya siyasetinden bahsediyorum. Politikacı değilim ben. Devlet önemli. Devlet olmasa bu tapular olmaz. Bu şeyler olmaz. Devlete başka yaptırım gücü olan kimse yok. 31. maddeye göre oyladık. Kararlarımızı aldık. Bunlardan bir tanesi de ne işte? İşletme projesini oyladık. Artık bu karardır. O Kat Malikler Kurulu'nda görüşüldü. 15 gün önceden gönderdik. İtiraz etmeye etmedi. Neyse zaten kurul karara bağladım, bitti. KMK 37 son madde. Kimse bana işletme projesi gelmedi diyemez. Göndermediler. Gönderdin işte. Çağrı sorunumuz var. Tebligat sorunumuz var. Tebligat sorunumuz yok. Bunları açacaksınız. Şey yapacaksınız. Ondan sonra defter alıyorsun. Toplantı şeyle yazdıklarının altına herkese imza atıyorsun. Herkese. Temsilcisi temsilcilerim, kat malikleri kat maliklerine. Efendim divan kuralım. Divan heyetine yetki verelim. Şu yok öyle bir şey. Bizde divan falan yok. Yok bize divan yok. Yok. Duyuyorum. Divan heyetine yetki verildi. En altta da imza atanlar 3 tane divandan arkadaşlar. Yarın dolduracağız. Temize çekeceğiz vesaire. Divan heyetine yetki verildi diyenler de aynı. Yetki aldık diyenler de aynı. Böyle bir şey yok. KMK 32 açık. Toplantı heyeti vardır. Divan falan yoktur. Divan farklı bir şey. Biz kooperatif dernek veya siyasi parti ve spor kulübü değiliz. Tüzel kişiliğimiz yok işte. Onun için herkese imza atıyoruz. Temsil yetkin yok. Kimse ne zaman temsil yetkisi var site yöneticisinin? KMK 38. Gelen tebligatı kabulde. Bunlar lütfen bunlara dikkat edelim yani. Bir vekil gibi sorumludur. Vekildir demiyor. Gibi, gibi. Kar gibi beyaz diyorsun. Ama beyazından bahsediyorsun. Soğuk demiyorsun. Evet. Bu mahkemeye gittiği zaman karşılaşacağız şeyler ama mahkemeye gitmemesi uğraşıyorum ben.
Ben hakim, savcı veya polis veya resmi birisi değilim. Bu organizasyon da resmi bir şey değil. Ama biz ileri toplum olacaksak devlete iş bırakmayacağız. Devlet uyuşmazlığa bakar. Niye uyuşmuyorsun? Al mevzuat var. Her şeyi düzgün yap. Hakime niye gideceksin? Yazıyor. Hiçbir hakim Kat Malikler Kurulu'nun aldığı iradenin üzerinde irade ortaya koyamaz. Karar veremez. Ama yeter ki sen KMK 29, 30'u, 31, 32 uygula. Ondan sonra isteyen gitsin. Yani baştan sağmıyorum. Uygula. Avukat arkadaşlar genel hükümlere göre imza atma, alma, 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 kanun koyucu işte bu böyle postacıya git gel, yok işte muhtara bırak falan. Gönder yeter benim için diyor. Bizim için diyor yalnızca. Site yönetimlerine güzel imkanlar tanımış. Konuyu bölmemeye çalışıyoruz. Ne yaptık? Değerli evrak edindik. Karar defterine de yapıştırdık. Ve direkt yazdık. Artık icra mı vereceğim? Gönderdin. İlamsız takip. Arkadaş itiraz etti. Edebilir. Ne bu? Kat Mülkiyet Kanunu madde 37'de diyor ki, tabii önce Kat Mülkiyet Kanunu madde 9'da diyor. Diyor ki arkadaş bu işte Kat Malikleri Kurulu'nun kararı bağlayıcıdır. Yönetim planı bağlayıcıdır. KMK Kat Mülkiyet Kanunu bağlayıcı. Bunlara hüküm yoksa genel hükümler. Tabii yönetim planı kat mülkiyet kanunu muhalif olmayacak. Aldığın karar da yönetim planına muhalif olmayacak. Dedik ya, kanunu oylayanları gördük. Evet. İtiraz etti. İtirazın kaldırılması, durdurulması. Bakın yani ben oraya kadar hiç gitmedim. Hukuka hiç girmem. Ben mevzuatçıyım. Hukuka giren çıkamaz. Hukuka girmeye gerek yok. Evran sağlamsa. Efendim KMK 37 diyor ki Kat Malikler Kurulu'nun aldığı karar, aidatla ilgili aldığı karar, gider avansla ilgili aldığı karar kesindir. 68'e birden sayılır. Hiçbir kat maliki gider avansının, hadi aidat diyelim, aidatın varlığına itiraz edemez. KMK 20. Hiçbir kat maliki aidatın miktarına itiraz edemez. KMK 37. Efendim bilirkişi gelsin. Bu kadar para gidiyor mu? Bu kadar gideri var mı buranın? Kat malikleri karar vermiş. Tüzel kişiliğin yok. Ben okul değilim, milli eğitime beni denetleteceksin. Ben hastane değilim, beni Sağlık Bakanlığı'na denetleteceksin. Sizler çok sahiplikten dolayı sahipsizdir. Sizlerin sahibi yoktur da hamisi vardır. O da sulh hakimidir. Sulh hakimi esasında dava açmıyorsunuz. Müdahalesini istiyorsunuz. Diyorsunuz ki mevzuata uygun davranılmadı. KMK 29 uygulamamışsa haklısın. 30 uygulamamışsa haklısın. 31 uygulamamışsa haklısın. 32 uygulamamışsa haklısın. Ama bunları uygulamışsa yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Devlet, icra nedir? Devlet eliyle alacağını tahsil etmek. Kimin adına? Kat malikleri adına.
Karar verdi hakim, icradan alamıyorsun. Bak bir şey daha diyor. Alamıyorsun. Hacize gidiyorsun, alamıyorsun. Alırsın hakimin kararını. Hakim götürsün tapu müdürlüğüne. Kat mülkiyet kanunu madde 2, 22. Kanunu ipotek korusun. Alacağın öncelikli. Adam 3 defa 4 defa icraya verdin. Ne diyor kat mülkiyet kanunu? 2 yılda 3 defa icraya verdiysen ödedi ödemedi demiyor. Bu adam çekilmezlik hali var diyor. KMK 25 uygula. Kat maliklerini topla diyor. Yarı çoğunluk okey desin diyor. Kimler almak istiyorsa diyor ki hakime başvur diyor. Devrini talep et. Bunların hepsi neyle oluyor? Değerli evrakla oluyor. Bak değerli evrak oluşturuyoruz. Değerli, değerli evrak. Hukuki değerde evrak oluşturuyoruz. Bunu oluşturmadan efendim kanunda değişiklik yapılsın. Ne yapılsın? Tapu müdürü nasıl araba satarken işte temiz kağıdı alınıyorsa tapu müdürü desin git site yönetimine borcunu kapat. Site yönetimi kağıttan kaplan diyorum. Halen o kaplana et vermeye çalışıyorsunuz. Kaplan adam parçala diyorsunuz. Mevzuatı uygulayıp değerli kağıt edinip mahkemeden de bunu onaylatmadığın sürece tapu müdürü böyle bir şey yapamaz. Ha onaylattın, adam ödemedi tapusuna ne diyor işte. Hadi bak bunları niye bilmiyorum. Oraya kadar gitmem. Hukuk gider oraya kadar. Ondan sonra 2 yıl 3 yıl mahkemeler sunar. Neyse söyleyelim biz de bildiğimizde. Haciz. Adam der ki alırken kardeşim burada haciz var. Alıyor musun almıyor musun? Kimse de hacizimi almak istemez. Der ki borcunu kapat da gel. Borcumu nasıl kapatacağım? Site yönetimine gider. Site yönetimi der ki ben kapatamam. İcra müdürlüğüne git. İcra müdürlüğünde alır. Mahkeme şey yapmış. %5 gecikme. Bugün mü ödeyeceksin? Onu da hesaplar. Şunu da hesaplar. 3.000 lira yerine 23.000 lira ödersin. Bir dahaki siteye yarar o işe. Bu site çaba sarf ettin. Bir dahaki sitede adam tıkır tıkır öder. Tıkır tıkır öder. Ne konuştuk? Özet yapalım. Okuma yapmadık. Kitaptan okumadık. Yersiniz. Okursunuz. Kitap alırsınız, okursunuz. İnternetten okursunuz. Tuzlu su içersiniz. Sistemkar olarak söylüyorum tabii bunları. Site yönetimlerinde hukuki değerde evrak üretmeye girdik. Buydu konumuz. Ve uyarı, rica, yalvarışlarda bulundum. Olur da birisi, aa bizim sitemizde niye kaos var? Bizim sitemizde niye yolsuzluk var? Bizim sitemizde niye uyuşmazlık var? Bizim sitemizde niye emlak değeri düşüyor? Niye biz kiracı bulamıyoruz? Niye aidatlar bu kadar fazla? Gibi soruları soranlardan birisi de bu videoyu izler. Buradan bir şeyler alır, anlar. Famcotürk.com'u arar. Niye Famcotürk, Famcotürk, Famcotürk diyorum? Keşke herkes yapsa. Famcotürk.com'dan başka Türkiye'de hukuki, mali, idari, sosyal, yapısal yönetim veya denetim veya hizmet veren veya yönetim ve denetim danışmanlık yapan firma yok. Oluşum yok, organizasyon yok, kişi yok, ekip yok.
Kitaplar bugün yapılmadı. A4 kaplaması değil bunlar. Üniversite 1200 tane kursiyer bugün yetiştirilmedi. 2011'den beri böyle böyle gidiyoruz. 81 ilde Türkiye Entegre Tesis Yönetimleri Derneği üzerinden. Niye? Biz hani sivil insanlarız. Emekli insanlarız. Adam 81 ilde yapılanmasını yapmış. Dedik arkadaş gel. Nerede? Kim ne istiyor? Hemen bir çalıştay. Birinci Uluslararası Çalıştay'ı biz yaptık. Bu dernekle beraber Suat Sandalcı Başkan'ın çabasıyla biz nazlı insanız. Hiçbir yere zorla demokrasi getirmiyoruz. Ticari kaygımız da yok. Gidiyoruz site yönetimine. Kaça yapacaksınız? Ne yapacağımı biliyor musun, kaça yapacaksın? Tek söylediğimiz şu. Berbere sünnet olan yalnızca parasını kaybetmez. Aynısını söylüyorum. Lütfen bakın, videomuzu paylaşmanızdan başka bir şey istemiyorum. Birileri sitesinde kaos olsun, yolsuzluk olsun, uyuşmazlık olsun istemiyor. Bak kaç tane site var. Zurna çalan, şehir ve işte bakanlığa giden, İçişleri Bakanlığı'na giden, kaymakama giden. Ya ilacınız o değil. İlacınız sizsiniz. Kanun koyucu size irade vermiş. Demiş ki sizin iradeniz üzerinde üçüncü, özel, tüzel, resmi, adli hiçbir makam irade ortaya koyamaz. Ama mevzuat oy. Siteler çok sahiplikten dolayı çok da sahipsizdir. Siz malikler sitenize sahip çıkmayınca birileri gelip sahip çıkar. Bir de bilgiliyse sizi böyle bir kıskaça alır. İcrayla patır patır alır. Rica ediyorum. Tek ricam var. Bu videoları paylaşın. Gerçekten ihtiyacı olan birisi vardır. Melhem olur. Herkese sağlıklı günler diliyorum.